Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir deneyle karşınızdayım. Ee, hemen malzemeleri tanıtalım. Yağ var, çakmak var, portakal var. Deneyimizin adı portakaldan mum yapmak. Biz ilk önce kesiyoruz. Burada kesilmiş hali var. Soyulmamış hali. Burada soyulmuş hali var. Ee, bunun içine yağ dol dolduracağız. Sonra ça çakmakla yakacağız. Ya yakarken babamla babamdan yardım isteyeceğim. Hemen yağı dökelim. Azıcık bir şey koymamamız lazım. Azıcık da koyacağım. Tamamdır. Tamamdır. Baba. Şimdi arkadaşlar yakıyoruz. Olacak mı acaba? Mum. Oldu. Bakın arkadaşlar böyle. Üstünü kapatınca daha da parlıyor etraf. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.